Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kütüb-i Sitte'den cehri okuma bölümündeyiz. 2570. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh demiştir ki, Kur'an her bir namazda okunur. Allah Aleyhisselam bize hangileri işittirmişse biz de size işittiriyoruz. Hangileri gizlemişse biz de size gizliyoruz. 2571. hadis. Ebu Katade radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam bir gece evinden çıkmıştı. Ebu Bekir radıyallahu anh'a uğradı. Alçak sesle namaz kılıyordu. Ömer radıyallahu anh'a uğradı. O da yüksek sesle namaz kılıyordu. Ravi der ki Resulullah Aleyhisselam'ın yanında toplanınca Aleyhisselam buyurdular ki, ey Ebu Bekir, sana uğradım, sen sessiz namaz kılıyordun. Ebu Bekir, ben konuştuğum Zat-ı Zülcelal'i sesimi işittirdim ey Allah'ın Resulü cevabını verdi. Ömer radıyallahu anh da sana uğradım, sen yüksek sesle namaz kılıyordun dedi. O da şu cevap verdi. Ey Allah'ın Resulü, uyuklayanı uyandırıyor, şeytanı uzaklaştırıyordum. Hasan Basri rivayetinde der ki Resulullah Aleyhisselam Ebu Bekir'e, ey Ebu Bekir, sen sesini biraz yükselt dedi. Ömer de sen sesini de biraz alçalt buyurdu. 2572. hadis. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan yapılan rivayette bu kıssa aynen zikredilir. Ancak Ebu Bekir'e sesini biraz yükselt, Ömer'e de sesini biraz alçalt dedi cümleleri zikredilmez. Fakat şu ziyade bulunur. Ey Bilal, seni şu sureden ve şu sureden okurken işittim dedi. Bilal cevaben, Kur'an'ı tatlı bir kelam, Allah onu kısım kısım yapıp bir araya getirdi dedi. Sonra Resulullah Aleyhisselam hepiniz isabet ettiniz buyurdu. Yani kısa alçak sesle okuyan, yüksek sesle okuyan ve Kur'an'ın farklı yerlerinde okuyanlar hepsine isabet ettiniz buyurmuş Allah Aleyhisselam. 2573. hadis. El-Beyzai anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam namaz kılmakta olan insanların yanına geldi. Kıraatte sesini yükseltti. Hemen namaz kılan kimse Rabbine münacatta, hususi konuşmada bulunuyor demektir. Öyleyse ne şekilde münacatta bulunduğunuza dikkat edin. Kur'an'ı birbirinize cehren okumasın dendi. 2574. hadis. Ebu Hureyre'den anlatıyor. Resulullah Aleyhisselam'ın gecenin kıraati bazen yüksek sese, bazen de alçak sese olurdu. 2575. hadis. Abdullah İbn Şeddat anlatıyor. Ben Ömer radıyallahu anh'ın ben üzüntü ve hüznümü yalnız Allah'a açarım mealindeki ayeti okurken boğuk boğuk çıkan sesini en arka safta olduğum halde işittim.
2576. hadis. Semura İbni Cündüb radıyallahu anh anlatıyor. Namazda iki sekte hatırımda kaldı. Biri imam Allahu Ekber dedikten sonra kıraati başladığı ana kadar geçen sektedir. Diğeri de Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi okuyup bitince rüküye gitme sırasındaki sektedir. Hadisi rivayet eden Hasan bahseder ki bunun üzerine İmran İbni Husayn ona karşı çıktı ve tek sekte olduğunu söyledi. Sonra Medine'ye Übey İbni Kab'a yazıp sordular. Übey verdiği cevap Semura'yı tasdik etti. 2570 evet. Yok, bu kadar. Buna bir rivayette de buna ilave var. Kıraate çıkınca bir sekte denmiştir. Bir rivayette de iftitah tekbir alınca ve kıraate çıkınca denmiştir. Velhamdülillah.